Annem zina ederek para kazanıyor. Aman Allah'ım. Oturduğumuz evin yüzde seksenini bu para ile yaptırdı. Bu evde oturmak caiz mi? Düşman başına derler ya, ne hale gelmişiz ya Rabbi. Toplumun geldiği hale bakın yani. Sorulan sorulara bakın. Yani bunu yazan çocuk şimdi bayan ya da erkek nasıl yazıyor bu soruyu? Neler hissediyor yani? Annesinin zina ettiğini biliyor ya da görüyor. Ve bununla para kazandığını ve bununla bu evi yaptığını. Yani bu nasıl bir şey ya Rabbi ya? Lanet olsun o paraya da, o eve de. Şimdi çoğunluğu eğer bu şekilde haramdan kazanılmışsa yüzde seksen diyor soruyu soran. Yani bunu bilerek söylüyorsa bu evde oturulamaz. O kişi oturamaz. O ev zaten normalde onun mülkü değildir. Çünkü haram ile kazanılmıştır ve o ev zaten o fahişelik yapan kadının mülkü sayılamaz. Başkasından böyle birisi bir ev yapmıştır. Siz bilmezsiniz ya da bilirsiniz, her neyse bu, bu evi satın alırsınız. O hakkınızdır, oturabilirsiniz. Yani zina sonucunda oradan elde edilen para ile yapılmış bir ev satın alınabilir mi? Evet. Siz paranızı verip bir mülk satın alıyorsunuz. Sizin yaptığınız işlemde bir sorun yok. Ama yine de hani böyle bir ev almayayım, başka daha temiz parayla yapılmış bir ev alayım. O da güzel. Onda da bir sorun yok. Fakat o kişinin kendisi haramla o evi almış olan o kişinin kendisi orada oturamaz. Çünkü aslında o para onun parası değil, o ev de onun evi değildir. Haram yok hükmündedir. Var gibi kabul edilemez. O paranın tamamının bağışlanması gerekmektedir. Onun zekatı da olmaz. Yani ev ticaret maksadıyla alınmış olsaydı, ticaret eşyası gibi, hani onun zekatı verilecek miydi? Hayır. Meskenin zaten zekatı yok da, hani bunun ticaret maksadıyla olduğunu kabul edelim. Olayı anlatmak için yani bunu misal veriyorum. Ticaret maksatlı olunca zekatının verilmesi icap edecek. Böyle bir malın zekatı, yani haramla elde edilmiş bir malın zekatı verilir mi? Hayır. Neden? Çünkü tamamının verilmesi lazım. Zekatı olmaz. Ama bu kişi yani kalacak başka yeri yoksa, hele hele bayansa bu soruyu soran, yani nereye gidecek? Bir zaruret varsa ya da bir zaruret derecesinde olmasa da bir hacet durumu varsa, yani başka bir yer bulamıyorsa, oradan çıktığında sokakta kalacaksa, bu da başka kötülüklere yol açacaktır. Hem sağlığının bozulması, hem işlerinin yürümemesi, hem tahsil hayatının olmaması, Hem namusunun bozulması, ahlakının bozulması gibi başka bir takım sonuçlar doğurabilir. Eğer başka bir yere taşınamıyorsa, başka bir yer kiralayamıyorsa oturur ama sürekli olarak da oradan çıkmanın yollarını aramak zorundadır. Orada rahat rahat oturamaz, diken, diken üzerinde oturur gibi oturmalı. Sürekli yer aramalı, yeni bir ev, kalabileceği bir yer aramalı. O evi zinadan kazandığı parayla satın alan anası da orada ne hali varsa görsün. Çocuğunun kendisinin evinde oturmadığını anlasın, görsün. Belki utanır, belki pişman olur, tevbe eder.